Selamun aleyküm kardeşlerim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Kuzenimin düğünü vardı. O gün de annemle birlikte gelin hamamına gittik. Herkes gelirken bir şeyler getirmişti ve herkes eğleniyordu. Bir ara rüzgar esti. Saçlarımı dağıtmıştı. Hamam kapalı olmasına rağmen rüzgar nereden girdi, beni buldu anlamamıştım. Masaj yaptırdıktan sonra eve geldik. Sonra teyzem arayıp kuzenim Dilek'in düğünü olduğu için yapılması gereken işler vardı. Yardıma çağırıyordu annemi. Annem de teyzemgile gitmişti o akşam. Evde yatağımda uzanıp müzik dinliyordum. Gözlerim kapalı bir halde. Bir an ışıklar gidip geldi. Gözlerimi açtım. Koridorda lamba yanıp sönüyordu. Hemen kalkıp kapattım lambayı. Sonra tekrar yatağıma yönelip uzanacaktım ki hamamda saçlarıma değen rüzgar yine saçlarımı dağıtmıştı. Arkamı döndüm. Pencere kapalıydı. Odamın kapısını da kapatmıştım. Rüzgar nereden esiyor diye düşündüm biraz. Ama bulamayınca umursamayıp kulaklığımı çıkardım ve televizyonu açtım. Sevdiğim bir program vardı. O başlamıştı. Medikal Dedektif diye. Gizemli, esrarengiz cinayetleri çözüyorlardı. Dalmıştım televizyona. Mutfaktan bardak kırılma sesiyle sıçradım yerimden. Korkarak mutfağa gittiğimde pencere açıktı. Kırık bardak parçalarını toplayıp çöpe attım. Pencereyi de kapattım. Üstüme battaniyeyi alıp programı izlemeye devam ettim. Ve ben küçükken babam aramızdan ayrılmıştı. Hiç hatırlamıyordum babamı. Evde tek başımaydım. Uyuyakalmıştım. Televizyonun karşısında. Rüyamda bir cin kolumdan tutarak sen artık benimsin diyordu. Korkumdan konuşamıyordum. Nefes almakta zorlanıyordum. Kalbim deli gibi atıyordu. Kolumu kurtarmaya çalışıyordum ama bırakmıyordu kolumu. Annemin beni dürtmesiyle uyandım. Hadi kalk, yatağına yat dedi. Derin bir nefes aldım. Kabus bitmişti. Yatağıma yatıp uyudum. Sabah hazırlanıp annemle birlikte teyzemlere gittik. Dilek'in eşyalarını hazırladık. Yarın düğün vardı. Dilek bütün çeyizini evine götürmüş ama hala ufak tefek eşyası kalmıştı. Onları götürmesi için damadın arkadaşları geldi yardıma. Kapıyı ben açtım. Kapıda üç kişi vardı. Bana biz damadın arkadaşlarıyız, eşyaları almaya geldik dedi. İçeri girdiler. Beni görünce tepki veren çocuk yanıma yaklaşıp adımı sordu. Ben de adım Esra dedim. Ben de İdris dedi.
Ve hemen telefon numaramı istedi. Ben de vermedim. Çocuk izlediğim programdaki sapıklara, katillere benziyordu. Annemin yanına varıp onlar gidene kadar ayrılmadım yanından. Her şey hazırdı düğün için. Akşam olmuş, işleri bitirmiştik. Teyzem bana hadi sen çayları getir dedi. Ben kalkıp çayları almak için mutfağa giderken gözüm karardı. Düşüp bayıldım. Ayıldığımda beni koltuğa taşımışlardı. Dilek ayağımın altına yastık koyuyordu. Annem telaşlı bir şekilde su getirip iç şu suyu, ne oldu kızım sana dedi. Korkmuştu bayağı. Ben de bir an gözüm karardı anne. Korkma, tansiyonum düştü galiba dedim. Kendimi iyi hissediyordum. Annemle eve varıp odama geçtim. Uzanıyordum. Yorulmuştum bayağı. Annem ikide bir odama giriyor, iyi misin diye soruyordu. Ben de iyiyim anne, korkma diyordum. Uykum gelmişti. Eşyalarımı değiştirip yatağıma girdim. Tam uykuya dalacakken ensemde bir nefes hissedince hemen arkamı döndüm. Odada benden başka kimse yoktu. Ürpermiştim. Sonra uykuya daldım. Rüyamda yine aynı cin. Kolumu sıkıca tutmuş, sen benimsin, kimseye vermem seni diyordu. Korkuyla uyandım. Sabah olmuştu. Düğünde giyeceğim elbisemi yanıma alarak annemle birlikte teyzemgile gittik. Dilek kuaföre gidecekti. Beni de çağırdılar. Ben de onlarla birlikte gittim. Kapıda bana askıntı olan çocuk vardı. Arabaya bindik. Çocuk sürekli benimle sohbet etmeye çalışıyordu. Ama ben istemediğim için konuyu kestirip atıyordum. Kuaförde saçlarımızı yaptırdık. Akşam olmuştu. Düğün saati yaklaşmıştı. Dilek yanıma gelerek arabada yer yok, sen İdris'le git dedi. Moralim bozulmuştu. Mecburen arabasına bindim. Telefon numaramı istiyordu. Ben de kusura bakma veremem dedim. Düğün yerine gelmiştik. Herkes dans ediyordu. İdris de yanıma gelerek dansa kaldırmak istiyordu beni. Ben istemediğimi söyledim. Annem de kızım ayıp olur, kalk yine de dedi. Zorla kalkmak zorunda kaldım. Tam pistte dans etmek için elim belime attığında İdris'in ağzı köpürerek düşüp bayıldı. O anda çok korkmuştum. Öldüğünü sandım. Herkes başına toplandı ve apar topar hastaneye kaldırdılar. Düğün bitmiş, evimize gelmiştik. Odamdaydım. Masa lambası yanıyordu sadece ve perde oynuyordu. Arkasında sanki bir insan var gibi havalanmaya başladı. Anne diye çığlık atınca perde tekrar eski haline döndü. Annem içeri girdi. Ne oldu kızım dedi. Perdenin arkasında biri var dedim. Annem perdeyi kaldırıp baktığında hiçbir şey yoktu. Pencere de kapalıydı. Annem bana inanmayarak mutfağa geçti.
Ben odada kalmaktan korktuğum için anne senin yanında yatabilir miyim bu gece dedim. Tebessüm ederek yastığını al gel dedi. Annemle birlikte yatıyordum. Rüyamda yine aynı cin bana sen benimsin, sana kimse dokunamaz dedi. Sürekli gördüğüm için fazla korkmuyordum artık. İdris'i sen mi o hale getirdin dedim. Evet sen benimsin dedi. Annem uyandırmıştı. Bu olanları artık anneme anlatmam gerekti. Kahvaltı yaparken anne sana bir şey anlatacağım dedim. Annem de ne oldu kızım dedi. Birkaç gündür rüyamda bir cin kolumu tutup sen benimsin diyor. Dün İdris'i de o hale bu cin getirmiş dedi. Annemin gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Hemen arkadaşı Hülya'yı arayıp bir cinci hocanın numarasını aldı. Daha sonra hocayı arayıp durumumu anlattı. Bana hadi hazırlan gidiyoruz dedi. Sonra birlikte hocaya gittik. Hoca evde tek kalıyordu. Odaya geçip oturdu. Hoca dualar etmeye başladı. Gözlerini kapatıp bir şeyler mırıldanıyordu. Sanki biriyle konuşuyor gibi. Korkarak gözlerini açtı. Bu cin çok güçlü. Ben baş edemem bununla dedi. Hocanın evinden çıkıp eve gittik. Annem birilerini aramaya, başka bir hoca bulmaya çalışıyordu. Telefonuma bir mesaj geldi. Merhaba, ben İdris diye. Numaramı nereden aldın dedim. Dilek vermiş. Benle buluşmak istiyordu. Onunla ilgilenmediğimi söylediğim halde peşimi bırakmıyordu. Takıntılı biriydi. Zaten başımda bir dert var. Bir de bununla uğraşamazdım. Gece rüyamda hep o cini görüyordum. Sabah uyandığımda annem kabus görüyor olmalı ki uykusunda sesler çıkarıyordu. Annemi dürterek uyandırdım. Annem rüyasında bana aşık olan cini görmüş. Anneme ne yaparsan yap, kızın benim olacak demiş. Annem bayağı etkilenmişti rüyadan. Birkaç gün böyle geçmişti. Komşularımızdan birinin tanıdığı anneme bir hocayı tavsiye etmiş. Kazım Hoca diye biri. Onun yanına gittik annemle. Adam diğer hoca gibi değildi. Bize olan tavrı, konuşması farklıydı ve hiç paranın bahsi geçmemişti. Hoca beni karşısına oturttu. Bir şeyler yazdı ve yaktı o kağıdı. Sonra da gözlerime bakmaya başladı. Elini kafama koyup dua edince pencere açıldı bir anda. Hoca dua etmeye devam ediyordu. Bir müddet dua ettikten sonra kızım sana musallat olan cin çok güçlü ve kabilesinden de yardım alıyor. Bu musallat, bu musallattan kurtulmak için sürekli gelmen lazım dedi. Ve bir muska verdi. Annem para teklif etse de kabul etmedi. Eve gelmiştik. Annemin içi rahatlamıştı. Markete gitmek için evden çıkmıştım. İdris arabasıyla yanıma yanaşarak benimle konuşmak istediğini söyledi ve sonra rahat bırakacakmış beni. Öyle söylediği için bindim arabasına. Bana benden çok hoşlandığını, eğer bir şans verirsem beni çok mutlu edeceğini söylüyordu. Ama benim kararım değişmeyecekti.
O da bunu anlayınca arabayı şehir dışına doğru sürmeye başladı. Ben de yeter artık bu kadar konuşma, beni eve bırak desem de umursamayıp yolda ilerliyordu. Korkuyordum bir şey yapmasından. İdris ne olur geri dön, ne yapıyorsun dedim. Beni kimse reddetmedi bugüne kadar. Benim olacaksın diyordu. Şehir dışında bir eve getirdi. Araba durup kapı kilitlerini açınca kapıyı açıp hemen koşmaya başladım. Ama İdris daha hızlı olduğu için beni yakalayıp eve soktu. Beni bırakması için yalvarıyordum. Ama o beni dinlemiyordu ve pis sapık beni öpmeye başladı. Üstümdekileri yırtınca hocanın bana verdiği boynuma taktığım muska da yere düşmüştü. Tam bana elini sürecekti ki eli kendine doğru döndü. Kolu ortadan kırıldı. İdris acıyla bağırıyordu. Kolunun kemiği görülüyordu. Kolunu tutup boğazına bastırıyordu. Bu olanlar karşısında ben baka kalmıştım ve kolunun dışarı çıkmış olan kemiğini boğazına bastırarak intihar etmişti. O sırada bir ses duydum. Sen benimsin. Sana kimse dokunamaz diyordu. Korkuyla etrafa bakandım ama kimse yoktu. Ses nereden geliyor anlamıyordum. Üzerimi toparlayıp hemen annemi aradım. O da polisi ve ambulansı aradı. Çok geçmeden ambulans geldi ve daha sonra da polisler. İdris'in bana tecavüz etmek istediğini ve kendini öldürdüğünü anlattım. Olaylar polislere de tuhaf gelse de anlattıklarım doğruydu. Beni salıvermişlerdi. Annem beni alıp eve getirdi. Üzerimi değiştirip yatağıma yattım. Rüyamda bana aşık olan cin senin için her şeyi yaparım diyordu. Ondan korktuğumu, bana neden aşık olduğunu sordum. Bana hamamda beni gördüğünü ve aşık olduğunu söyledi. O kadar insan geliyor, neden ben dedim. Sen hamama o gün girerken bizlerden Allah'a sığınmadığın için seni görebiliyordum dedi. İdris'i o hale sen mi getirdin dedim. Evet dedi. Sonraları hocaya düzenli olarak gidip geldim. Yakın zamanda hocanın öldüğünü duyduk. Şimdi annem başka bir hoca arıyor beni kurtarmak için. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz.